Oh, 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 oh. Ananı götür senin Pyke. Şuna şunu. Oğlum şaka mısınız siz? Benim flash'im yok. Hiç sıkıntı yok. Her şey tadı damağında. Kim mid? Sylas. Tehlikeli terso matchup. Terso matchup. Flash flash attı mı o? Taşlar. Lavuk iyi sezdi bak Q atacağımı. Ulan flash'ımız yok. Bizim oynadığımız yerlere bak ya. Neyse ammu falan diğer tarafta. Bak manama. Oo, tam ters o zamanda denk geldi gank. Vay o ya. Hemen doğu, hemen oğlum, hemen. Revive. Ağır ters o vakitte denk geldik. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun lan sen? Ah be otuz saniye. Ah hu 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 hu. Ya şöyle bir. İyi gözler çatlıyor şu anda Ahri'mize. Hmm, Flash Ignite'ını atlı deniyor. Bunu ağır cezalandırmam lazım. Hmm. Bir yüz altmış tırtığı daha aradaki farkı ağır açar. Oğlum amma ultisi ne lan? Ananı. Nasıl baitledim belli değil Johnny. Hop gelişine. Lan iki ulti gelmiş ama. Lan ne baitledim ya. Woo, let's go man, let's go. Kız doğar da yalnız ölmez. Olsun yeter. Woo, let's... Aha. Ne oluyor lan? Bir daha atla bakayım üstüme.
Ne yapıyor ya bu? Ananı hareketlere bak. Ananı. Ya Lee Sin misin ya? Şu mide derhal geliyorsun şu anda. Bak iki saattir adamın oynadığı cana bak ya. Let's go man, let's go. Bu first tower mı? Yok. Keke. Kırmançı keke. Ananı ne oluyor lan? At o flash'ı. Keke. O Wukong gank atmıştı değil mi bana? Şimdi senin geçmişlerini ben. Ha? Geçmişlerini s- şimdi. Bilmiyorum e nasıl kaçtı. Kaçtı bir şekilde. Ov ov ov. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Baba baba deli deli baş. Deli baş Sylas tanır mısınız? Hop selamun aleyküm kardeş. Hoşlarımdan mı? Hoşlarımdan biri. Suçlarımdan, suçlarımdan biri, biri, suçlarımdan biri, biri, suçlarımdan. Oh, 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 let's go man. Woo! Oh, oh, oh. <laughs> Buna yapacak bir şey yok. Raven Cap'i yazalım bakalım halimize. Şimdi yirmi saniye ne yapalım? Hadi düşün. Kaç defa dedim daha mı dedim bak. Şu ölüm sürelerini biraz kısalt kardeş. Bak sigara yakmaktan ciğerim soldu. Şu an tutuyorum kendimi. Hadi buyur. Bekliyoruz hala. <laughs> Aynen yazılım öğreneceğim. <laughs> Ato! Aha. Oh, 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 oh. Bu da kim alakine? Oğlum bu lavuk ölmez bu arada. Niye öyle? M R'ı çok fazla. Oyun bitmiş. Ne oynuyorsun ki sen? Oo, tuzak. Ne oluyor ya? Dayı yardım lazım dayı. Abarttım biraz ya. İşte şimdi buna sigara yakılırdı. Bir yirmi beş saniye daha bekleyemem.
Ya abi. Ananızı gibi niye üstüme atlıyorsunuz? Biraz daha pür dikkat lazım sanki bu. O Wukong ne vuruyor lan? Ne oldu ya bu takıma? Lan oğlum burası ölüm sokağı, ölüm. Abi bu ne ya Wukong? Damage yemez o herifte, çok emel var. Şu kuleye de alalım canım. Görüyor musunuz benim Q atmamı bekliyor. Oh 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 oh. Çek onu. Ananı s**eyim ya. Ya niye flash atmadı? Gel buraya gel, kaçma, gel buraya. Hmm. Bir vuruyorsun sen, neyin kafasını yaşıyorsun ya? Şu p derhal kellesi kesile. Caddeler. Önüne geç. Kim o? Oradaki kim? Gel buraya gel. Şuraya doğru. Aha. Oğlum inhibitör al, inhibitör. Oğlum inhibitörleri aç. Oh wow wow wow. Ya bu kişi Dürdün. Hmm. Ya böyle elo köpekliği yapıyorlar ya, var ya ben bunların yani, bak tamam mı? Bak sıfır şaka. Oyunumun oyundaki direnci analarını yat... Neyse. Bekliyoruz on beş saniye. <laughs> Pike'ı bir kesin. Ay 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 ay. Yine bir sıkıştık ya. Oğlum adamlar win alıyor bu arada. Ne oluyor? Bak bir tane hit almadan gerisi gidip gidip ölme artık. Güzel. Aradığımız positioningler burası. Gir oğlum bodozlama. Lan. Balonu kim aldı?
Abi şu adamı lütfen al başımdan ya. Hadi s- dakika onda F F yazan aç o. Hadi s- şimdi. Easy. Easy game. Easy. <laughs> Kolay oyundu dostum benim için. Bak geçmişin köpeğine bak. Derken hayır.